Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Deniz'le birlikte ve sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Alışveriş yapıyoruz. Değil mi Deniz? Deniz? Deniz. Deniz küsmüş. Neden küstün? <laughs> Ne oldu? Neden küstün? <gasps> Küsmemiş, şaka yapmış size arkadaşlar. <laughs>
Hayır.
Burada
Ama hayır dedi.
arkadaşlar Deniz odasında ne yaptı bakar mısınız? Bütün odayı dağıttı. Bu oyunu bulmak için bütün odayı dağıttı Deniz. Ama videodan sonra güzel bir şekilde toplayacağız o odayı, değil mi anneciğim? Sonra seni izleyenlere göstereceğiz. Bakın Deniz ne kadar düzenli bir çocuk diyeceğiz, değil mi? Arkadaşlar bakın, alışveriş sepetlerimiz bunlar. Evet bakın Deniz'in arabaları var ama şimdi arabalar değil anneciğim video. Evet gel buraya, alışveriş oyunu oynayacağız şimdi.
Yok.
Burada da arkadaşlar alışveriş listemiz var.
Su. Suyu koydum.
Evet.
Su.
Bakın burada da yiyecekler var. Bu yiyecekleri bu şekilde dizelim sizinle birlikte.
Hmm.
Evet.
Evet arkadaşlar, hepsini dizdik gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, Deniz şimdi markete gidip alışveriş yapacak. Benim eksiklerim bunlar. Neler varmış? Domates, yeşil biber, tost ekmeği, salça, reçel, yoğurt, deterjan ve sıvı yağ. Anneciğim bana bunları alıp gelir misin? Haydi bakalım, gidiyor musun?
Gidiyorum.
Tamam. Ve Deniz markete geldi. Bu alışveriş sepetin. Hadi bakalım, eksiklerimizin hepsini istiyorum, tamam mı?
Deteyi adı.
Ne var başta? Listemizin başında ne var? Domates var. Neredeymiş domates? Bul bakalım hemen. Domates, domates. Bu tarafa gel, gör sana ters oldu.
Anne.
Bu tarafa gel. Evet, o elma.
Anne.
Domates neredesin?
Ayım.
Hı hı.
Evet.
Evet, Deniz domatesi buldu. Alışveriş sepetimize at anneciğim. Hı.
Attım.
Şimdi ne varmış sırada? Yeşil biber. Yeşil biber nerede bebeğim?
Hissedide.
Yeşil biber neredeymiş? Hep birlikte bakalım bakalım bakalım. Yeşil biber nerede? Yeşil biber neredesin? Deniz buldu bile. <laughs> At bakalım sepetimizi anneciğim.
Hissedide.
Evet. Sırada ne varmış? Tost ekmeği.
Çok attı.
Tost ekmeğini gör önce. Bak nasılmış bu. Evet, burada neredeymiş? Bulalım bakalım. Tost ekmeği neredesin? Ben gördüm. Ben gördüm tost ekmeğini.
Ben gördüm tufat.
Tost ekmeğini ben gördüm.
Ben tufatı gördüm.
O değil. O ne, bak bakalım ona. O değil, tost ekmeği nerede? Neredesin tost ekmeği? Sanırım buldu. Evet. At sepetimizi anneciğim.
Tufatı. Attım.
Evet. Sırada ne varmış? Salça. Evet, az önce almıştın.
Şaka.
Salçayı az önce bulmuştun, almıştın. Evet. Salçamızı da at anneciğim. Ve ne eksiğimiz varmış? Reçel arkadaşlar. Anne bir tane de reçel istiyor. Nerede reçel? Reçel neredesin?
Altındaki.
Annem.
İşte burada. Bunu da ben aldım. Ve sırada yoğurt var arkadaşlar.
Yok.
Yoğurt varmış sırada. Yoğurdu alıyor Deniz. Hadi bakalım Deniz, al. Evet. Koy bakalım sepetimizin içine. Evet.
Buldum.
Sırada deterjan var anneciğim.
Asadım.
Hı hı. Evet. Sepetimize at bakalım bebeğim. Son olarak da senden sıvı yağ istiyorum.
Suya.
Sıvı yağ neredesin? Neredesin sıvı yağ? Evet. At bakalım sepetimizin içine. Bura kaldı. Bütün sepeti doldurduk arkadaşlar. Sıra geldi kasaya gidip paramızı ödemeye. Toplamda ne kadarmış? Sen hesaplayabiliyor musun Deniz?
Nişati.
Arkadaşlar toplamda on, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz beş ve otuz altı lira tuttu. Denizciğim, bunu kasadaki ablaya verir misin?
Hani bak.
Orada işte. <laughs> Tamamdır. Alışverişimizi yaptık. Reçelimizi, tost ekmeğimizi, yeşil biberimizi, domatesimizi, salçamızı, reçel, başka ne dedik? Yoğurt, deterjan ve sıvı yağımızı aldık arkadaşlar.
Hı.
Alışverişimizi başarıyla tamamladık. Arkadaşlar bir sonraki alışverişte görüşmek üzere. Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.